Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bitcoin'de sert bir düşüş geldi. Düşüşün devamı gelecek mi acaba? Ne olursa tehlike geçer. Haftalık kapanış nasıl gelmiş? Bunlara bakacağız. Yani dolar endeksine değineceğiz. Güzel bir video olacak arkadaşlar. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Evet, en son videomuzda 119.015 seviyesinin önemli bir direnç olduğundan bahsettik arkadaşlar. Yükseliş için bizim bu seviyeyi kırmamız gerekiyordu. Yani en son videoyu çektiğimde buralardaydık hemen hemen. Yani şöyle bir hareket yapmamız gerekiyordu, doğru mu? Bu olmadıkça da daha da düşme riskimiz vardı. Nereye kadar? İşte şu düşen trend hattını gösterdik. Oraya bir retest düşüşü yaşanabilir gibisinden 115 binleri söylemiştim hatırlarsanız. Nereye kadar düştü? 114.900. Aslında nokta atışı yapıldı. Bir önceki videomu izlerseniz arkadaşlar 114.900 115.000 bandına doğru düşüş gelebilir. Doğru mu? Ve geldi ama tam hedefine geldim arkadaşlar. Aslında hala tam anlamıyla bir iğne atmadı düşen trende doğru. Eğer oraya bir iğne atmak isterse arkadaşlar 114.500'e kadar eğim vermiş durumda. Bu saatten sonra ne yapacağız? 119.000 direncini mi takip edeceğiz? Hayır, şöyle yapacağız arkadaşlar. Diğer tepeyi takip edeceğiz. O da nereymiş? Şöyle tam bakalım arkadaşlar. Yani böyle teknik bilgi önemli arkadaşlar. Yani kimiler itibar etmiyor bu grafiklere ama gördüğünüz gibi çok güzel çalışıyor yani. Yani gayet iyi ilerliyoruz teknik doğrultusunda. Ama pompayla ilerlersek olmuyor tabii ki arkadaşlar. Pompayla ilerleyenlerin birçoğu batıyor bu piyasada. Neyse 118.330 diyelim. Oranın üzerine atıp 4 saat kapatmamız lazım. Bu olmadıkça deminki bahsettim 114.500'e kadar gerileme olabilir. Eğer abartacaklarsa arkadaşlar şöyle anlatayım. Geçenlerde bir ara düşen trend kırılmıştı. Oraya bir retest gelirse de 109.000 seviyelerini gösteriyor. Öyle de bir ihtimal var. Şimdi düşen trend tekrar aşağı kırılamaz mı? Mesela şöyle göstereyim arkadaşlar. Yukarı kırmış burada düşen trendini. Retest yapıp yoluna devam eder. Doğru mu? Normalde bunu beklersin. Ama şunu yapamaz mı? Mesela gidiyor, kırıyor bir de burayı. Daha da düşüyor. Ya, olmaz mı bu? Olabilir tabii. Niye olabilir? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu seviyelere bakın mesela. Ne zaman bu? Aralık 2024 tepesi. Orada da düşen trend kırılıyor. Yeni rekor geliyor arkadaşlar. Az bir şey yeni rekor yapıyor. Aynı şu anki yaptığı gibi. Ondan sonra paso düşmeye başlıyor. Aylar boyunca düşüyor. Yani bunu daha önce yaşamış mıyız? Evet, yaşamışız.
Dolayısıyla güven veriyor mu diye soruyorsanız tabii ki ben öyle kolay kolay herkese güvenmem. Dolayısıyla Bitcoin'e de güvenmem. Anlatabildim mi? Ama şimdilik o seviyeler 114.500 önemli destek, bilginiz olsun. Umarım oralarda tutunur. Buradan yukarı giderse de 118.300'e kadar sıkıntı yok. Oralara kadar bir pay var. Ama oran üzerinde 4 saati kapatmamız gerekiyor ki devamını getirebilelim. Yani bu grafik bize bunu anlatıyor. Devam edelim. Günlükte Bollinger orta bandının altına indik arkadaşlar. Son videomuzda şuna değindik. 12 saatlik alt bantta bir eksik var. Doğru mu? Ve nokta atışı 12 saatlik alt banda iğnemiz geldi. Ama şöyle bir olay var. Gelişine mala girilir mi? Kararı kendin ver tabii ki. Ben şahsen teyitlerle ilerliyorum. Mesela netice olarak bir bıçak düşüyor değil mi? Ben tutmuyorum o bıçağı. İzliyorum. Mesela şu an 118.300 küsürler tepe ya. Peki yeni bir tepe daha yapacak. Ben orayı baz alacağım. Dolayısıyla hiç acelem yok. Şu lafı söyleriz her zaman. En dipten kimse alamaz. En tepeden kimse satamaz. Dolayısıyla en dipten alma gibi bir hırsım yok. En tepeden satma gibi bir hırsım yok. Yani çok şükür kimseyi gazlamıyoruz arkadaşlar. Özellikle şu son 3 aydır diyelim. Yani en ufak bir gazlamada bulunmadık arkadaşlar. Neyse onu söyledik. Destek kırıldı vurguladık. Direnç kırıldı bunu söyledik. Adım adım gidiyoruz işte arkadaşlar. Yani farkındaysanız yıl sonu şöyle olacak. Rally hedefim şudur gibi gibi çok detaya girmiyorum. <clears throat> Yani bunlar hep beklenti oluşturuyor insanlarda. Dolayısıyla beklentiye göre değil adım adım ilerliyoruz. Klasik. Neyse devam edelim arkadaşlar. 12 saatlikte alt banda geldik. Güzel. Ve az önceki bahsettiğim 4 saatlikteki tepe var ya, orayı kırabilirsek arkadaşlar 12 saatlik orta bandı da kırarız. Aynı anda yükselen tepe de yaparız orada. O zaman pozitife döner piyasa. Bu olmadıkça da bir ihtimal alt banda düşmek isteyecek. Onun bulunduğu seviyede 111.700. Bayağı derinde arkadaşlar. Düşemiyor mu alt banda? Bakın burada düştü. Burada da düştü. Burada düşebilir mi? Siz söyleyin. Yani öyle bir ihtimal var. Artı son videomuzda şunu söyledik. Arkadaşlar Bitcoin son bir yıldır, 2 yıldır neredeyse ne zaman rekor kırsa bayağı bir düşürüyorlar arkadaşlar. Ve o teorimiz de çalıştı. Rekor geldikten sonra bunu söyledik. Ve bayağı bir düşürdüler arkadaşlar. 124.400'den Neredeyse 10.000 dolar düşürdüler arkadaşlar. Neredeyse 10.000 dolar düşürdüler. Yani 9.500 dolar falan düşürdüler. Az değil yani bu. Altcoin'leri de duman ettiler tabii ki klasik olarak. Şimdi dominans düşüyor, altcoin'ler roket atacak diye düşünüyor herkes. Yok, Bitcoin düştü mü arkadaşlar altcoin'leri de düşürüyor maalesef. Maalesef. Devam edelim. Osilatörler ne durumda? Şimdi haftalıkta arkadaşlar bazı problemler gelmeye başladı. Nasıl bir problem? Zaten MACD'de momentumun düştüğünü anlattık. Çubuklar kısalıyordu biliyorsunuz. Şimdi CT osilatörümüzde de burada da kırmızıya dönmeye başladı. Ama hafta henüz kapatmadı. 6 gün var. Ama diğer taraftan da RSI ortalamasının altında kapattı. An itibariyle de alçalan dip şeklinde duruyor. Yani böyle bir kapanış gelirse bayağı bir problem olabilir arkadaşlar. Yani RSI alçalan trende girer haftalıkta. MACD de kesmeye doğru gider. MACD kesince de sert düşüşler geliyor haftalıkta. Bak aylarca düşüyor piyasa. Yani daha tam net bir teyidi gelmedi ama oraya evrilebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu anlamanın bir yolu daha var. Bu bir haftalık ya. 5 günlüğe bakalım mesela. Hani bir fragman gibi düşünün. Haftalığın fragmanı gibi düşünün. Burada da RSI alçalan dip yapmış arkadaşlar. İyi bir sinyal değil. CT'de sıkıntı yok. MACD'de de sıkıntı yok. Daha henüz kesmemiş. Gelelim 3 günlüğe. Biraz geriye doğru gidelim. Oradan baktığımızda da evet MACD kesmiş. Bu da kesmiş arkadaşlar. RSI da alçalan dip yapmış. Yani bunlar olumsuz sinyallerdir. Dolayısıyla düşüşü tetikleyebilir. O yüzden ben temkinli gidiyorum. Hani direnç kırılmadan, direnç kırılacak gözüyle mala girmiyorum. Normalde direnci kırar BTC, mala girersin. Desteği kırar, maldan çıkarsın gibi düşünün. Tamam mı arkadaşlar? Yani burada da daha net iç açıcı sinyaller göremedik. Günlük grafiğe baktığımızda da günlükte de arkadaşlar MACD tekrar kesti. MACD tekrar kesti. Buradaki osilatörümüz de kesti aşağı doğru. RSI'da da ortalamanın altında. Yani günlükte de çok olumlu sayılmayız arkadaşlar. Yani bunların hep olumluya dönmesi lazım ki yeni yeni rekorlar bekleyelim. Güzel şeyler düşünelim. Gelelim kendi indikatörüme. Burada durum ne arkadaşlar? Burada da bu haftalık grafik, haftalıkta hala eğim aşağıya gösteriyor. Ha, bu iyi bir şey değil. Eğim esnasında yeni rekor kırdık mesela. Aynısını burada da yaptı arkadaşlar. Bakın eğim aşağıydı. Hızlıca bir rekor kırıp sert düşürdüler ya. Yani burada da aynısını yaptılar. Ama momentum hala aşağı yönlü. Yani bu sıkıntı işte. Momentum yukarı bakması lazım arkadaşlar. Yukarı bakarsa sorun ortadan kalkar. Şimdi şöyle bir detay var. Bugüne kadar haftalık grafikte alçalan dipler mükemmel çalıştı. Beni yıllardır takip eden buna defalarca şahit oldu.
Ve şu an son dibimiz çok yakında. İyi haber budur. Yani öyle büyük bir çöküşten sonra teyit değil de. Yani şura nereymiş? Tam bakayım arkadaşlar sizin için. Şöyle baktığımda 114.150 seviyesi. Altında haftayı kapatırsak arkadaşlar 114.150 altında haftayı kapatırsak ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman kötü olur. Kötü olur. Niye? Haftalıkta alçalan trende evriliriz biz. Ve bu ne zaman olduysa çok büyük felaketle sonuçlandı. Şu an teyidi gelmedi ama o kapanışta gelirse hani ben ciddi bir şekilde tedirgin olurum. Öyle söyleyeyim size. Tamam mı? Orayı da dikkatle takip edeceğiz. Devam edelim. Buradaki indikatörümüz ne anlatıyor? Bu 3 günlük grafik arkadaşlar. 3 günlükte şöyle baktığımda şu kalın yeşil gitgide incelmeye başlamış. Bariz bir incelme var, görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde trend güçlüyse kalın gider, trend zayıfsa incelir. Sonra ne olur? İnceldiği yerden kopar. Heh, aynen öyle. Mesela şuraya baz alalım. 2024 Eylül. Burada da kalın kalın giderken incelmeye başlamış. Sonra kırmızıya dönüyor bu arkadaşlar. Kırmızıya döndükten sonra sert düşüyor. Gelelim diğerine. Burada da mesela 2024 Şubat. Kırmızıya döndükten sonra sert düşüyor. Burada da bir incelme var. Bakın burada bile mesela bir yeşil yapmış, tekrar kırmızı ya. O kırmızıda bile ne biçim düşmüş. Devam edelim. Burada da kırmızıdan sonra yeni dipler geliyor. Kırmızıdan sonra yeni dipler geliyor. Geçen boğa sezonuna gidersek 2021. Bakın arkadaşlar. Mesela güçlü bir trend vardı, incelmiyordu. Şurada incelmeye başlamış. Sonra inceldiği yerden koparmışlar. Burada da o şekilde gördüğünüz gibi. Yani kırmızıya dönmeyecek arkadaşlar. Kırmızıya dönerse döndüğü an sert bir düşüş gelebiliyor piyasada. Yani burada da biraz sıkıntılar var. Günlük grafiğe baktığımızda günlük kırmızıda. Günlük biraz daha oynak arkadaşlar 3 günlüğe göre. Ama hani günlük kırmızıya dönmüş, onu söyleyeyim. Dolayısıyla hani ben dikkat etmem lazım şu an. Gaza gelmemem gerekiyor. 2 günlüğüne bakayım bir de. 2 günlükte de henüz bir kesişim yok ama günlükte var. Dolayısıyla günlükte de yeşile dönmesini beklememiz gerekiyor. Mantıken. Gelelim diğer osilatöre. Burada durum ne? Arkadaşlar bu da 3 günlük grafik. 3 günlük bize ne anlatıyor? Şöyle baktığımda arkadaşlar çok tepe noktalardan şöyle yeşiller beyaza evrilmeye başlamış. Bu ne anlama geliyor? Çok tepe noktalardan yeşiller beyaza evrilmeye başlıyor ya. Sonra başımıza gelene bakın arkadaşlar. Bunlar normal düşüşler değil. Şöyle anlatayım size. %30'luk düşüşlerden bahsediyorum. Neyse, burada bir yeşil olmuş, tekrar beyaza dönmüş. Yeşil olduğunda bir rekor kırmış. Bakın bura önemli aslında.
Şimdi momentum zaten zayıflamıştı. Şuralarda zaten beyaza döndüğünde momentum zayıflamıştı. Burada da beyaza döndüğünde momentum zayıflıyor. Beyazdan sonra bir yeşil yapmış. Bakın burada bir rekor kırıyor. Burada da beyazdan yeşile dönüyor. Bir rekor kırıyor. Sonra tekrar beyaza dönüyor. Tuzak olmuş oluyor rekor. Sonra daha sert düşüşler geliyor. Şimdi benzeri sinyaller burada da karşımızda. Şu bölgeye gidelim. Beyaza döndükten sonra arkadaşlar bayağı bir geri çekilmeler geliyor. Şurada da beyaza dönünce sert bir düşüş geliyor arkadaşlar. Yani burada da çok olumlu sinyaller almadık. Maalesef olumlu sinyaller almamız gerekiyor ki güzel şeyler konuşabilelim. Ya birçoğu bu sinyallere bakmadan gaz veriyor. İşte 1000x yapacak diyor, bilmem ne diyor. Onunla ilgili video çekeceğim. İnsanlar nasıl milleti sömürüyor? Nasıl 1000x gazıyla milleti dolandırıyorlar? Bunlara değineceğiz yakında arkadaşlar. Yeter ki siz de arkamda durun. Destek çıkın. Öyle abuk subuk laflar etmeyin. Çok güzel video çekeceğim onunla ilgili. Yani ses getirecek bir video. Büyük ifşa videosu. Tabii kişileri söylemeyeceğiz ama isim kullanmadan deşifre edeceğiz bazı şeyleri. Neyse o gün gelecek yakında. Yakında gelecek o video. Şöyle yapayım arkadaşlar ben. Yani şuraya kadar geldik ya. Hani güzel şeyler gördük mü? Görmedik. Yani şimdi saatlik grafiğe bakarsan tabii orada bir şeyler olabilir gibi görüntü olur. Ama biraz büyük resimden gitmek lazım. Çünkü gün içinde pumplar, dumplar her zaman olur. Arada bir 1000 dolar yukarı gider. Niye? Saatlik al vermiştir. Sonra gene düşmeye başlar. Niye? Saatlik tekrar sata gitmiştir. Ama biz burada günlüğe, 3 günlüğe falan baktığımız için saatliklerin çok önemi kalmıyor. Ancak hava civa oluyor onlar arkadaşlar. Neyse gelelim altcoin'lere. Others Dominance ne alemde? Orada da 7.89'u direnç olarak verdik. Oranın üstüne bir 4 saat kapanış gerekiyordu ve yapamadı arkadaşlar. Dün bir gazlama yaptılar altcoin'lerde. Sonra Bitcoin düşünce altcoin'leri de düşürdüler. Gördüğünüz gibi iyi tarafı şu. Dominans daha yukarıda mesela. Hani geçen Bitcoin 117 binlerde bir dip yaptıydı ya 2-3 gün önce. Orada dominans daha aşağıdaydı. Others dominans şimdi daha yukarıda. O açıdan gidersek bir nebze altcoin'ler daha dik durdu. Ama gene düştüler. Düştüler ama bu olmasaydı mesela daha çok düşerlerdi. Gene de direnci kırmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Burada da. Yani 7.89 orayı takip edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bura önemli. Bitcoin dominans grafiğimize bakacağız. Arkadaşlar geçen gün bir videoda şunu söyledim. Logaritmik grafikte yükselen trend kırıldı biliyorsunuz. Bu daha önce olduğunda sert düşüşler geldi dominansta gibisinden. Şimdi lineer grafikten yeniden çizdim arkadaşlar. Lineer grafikte şöyle bir detay var.
Yükselen trendi görüyorsunuz arkadaşlar. Haftalık kapanış yeni altında geldi. Şimdi arkadaşlar dominansta tam mumu kapatabilirse altında o zaman kırılım var diyebiliriz. Bu olmadıkça bir ihtimal lineer grafik çalışabilir. Geçen Bitcoin'de logaritmikte kırılım geldi ama linerde gelmemişti ve lineer çalıştı, doğru mu? Logaritmik çalışmadı. Şimdi de arkadaşlar logaritmikte kırılım var. Linerde daha net bir kırılım yok. Dolayısıyla haftalık kapanış çok belirleyici olacaktır burada. Son olarak dolar endeksine değinelim arkadaşlar. En son videomda dolar endeksinin desteğe geldiğinden bahsettim. Şimdi dolar endeksi roketlemeye başlarsa kriptoları ezebilir. Dolayısıyla şu an destek çalışmış gibi duruyor. Zaten bakın dolar endeksi tepki verdikten sonra Bitcoin'de geri çekilmeler başladı. Yani birbiriyle ters hareket ediyor bu iki şey arkadaşlar. Yani burada da dikkat etmek gerekir. Dolar endeksi desteği net bir şekilde kırması lazım. Nereyi kıracak? 97.69 altında bir günlük kapanış iş görebilir. Ama bu olmadıkça burada da bir risk mevcuttur. Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kim bilir ne zaman çarpışma yaklaşıyor. Tek kaldım o anda, onu tanıdım bir anda. Kripto Ramço onun adı, bugünlere gelmek için bedel ödendi, emek harcadı o. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda %10 olmayı. Sabır plan, adım adım, çok konuşma, arkana yaslan rahatla. Kazananlar burada, düşmanımız çok bizim piyasada. Merak etme, Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum. Gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda %10 olmayı. Sabır plan, adım adım, çok konuşma, arkana yaslan rahatla. Kazananlar burada, düşmanımız çok bizim piyasada. Merak etme, Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum. Gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Doğruyu söyler, vermez taviz. Dinlemeyenler vermeli faiz. Kripto aleminin kralıdır o. Terste kalınca sövmesene lo. Tehlikeyi görüp anında uyanır. Satın bakın düşecek diye bizi uyarır. Onu dinleyenler mışıl mışıl uyurken, takmayanlar tüm gece küfrederek anırır. Ramço'yla bilinçli başlar. Düşse de çıksa da akmaz yaşlar. Kar cebe yakışır, dinleriz onu. Gerisini siz düşünün arkadaşlar. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço.